Nasıl buldun kızım?
E burası gayet iyi Rukiye Hanım. Odaları da bayağı geniş. Muayenehane için uygun. Böyle bir elden geçirirsek bence güzel bir şey çıkabilir.
Ne yapalım? Konuşalım mı mal sahibiyle?
Konuşalım. Baktığımız yerlerden en iyisi burasıydı.
Saim Bey'le sen bir konuş Fatih. Neden tutmak istediğimizi, neler yapacağımızı bir anlat, olur mu oğlum? Ee, biraz kirada da bize yardımcı olur belki.
Merak etme Rukiye anne. Ben Saim abinin ağzından girer burnundan çıkarım. Makul bir rakama da ikna ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek yengecim? Yani sözü olmaz Halide Hanım. Estağfurullah. Ben bir Saim abi arayayım.
Güzel değil mi?
Çok güzel olacak.
Hayırlı olsun diyebiliyor muyuz?
Bakalım Fatih Saim Bey'i ikna ederse deriz tabii oğlum.
Ne kadar büyükmüş ya burası. Saim abi ikna ederiz etmesine de. Buranın çok işi var. Hemen işe koyulmak lazım.
Evet evet. Tanıdık, böyle işten anlayan birilerini bulmak lazım.
Ali Rıza'm halleder. Sen yeter ki ne istediğini söyle.
Hani Ali Rıza'nın bu aralar pek fırsatı olacağını düşünmüyorum Rukiye Hanım. Bence en iyisi biz halledelim. Ona kalırsak biraz uzayabilir.
Öyle deme. Oğlum ne kadar meşgul olursa olsun bizi hiç ihmal etmez. Ben bir Fatih'e bakayım ne yapmış. Sen sonra beni bırakırsın değil mi anneciğim?
Tabii anacığım.
Görüşürüz.
Çok heyecanlıyım Ali Rıza. Mesleğimi yapmayı özledim, insanlara yardım etmeyi özledim. Burası bir an önce açılsın istiyorum.
Sen merak etme, çabucak bitiririz burayı. Sen nasıl bir poliklinik istiyorsun? Sen bana söyle, ben halledeceğim.
Hmm. Nasıl bir poliklinik istiyorum? Duvarları mavi olsun mesela.
Başka?
Başka... Bir de hemen yarın olsun.
Başka?
Bir de sen hep yanımda ol.